Merhaba arkadaşlar, ben Silikon Kral. Yeni bir Roblox videosunda yine beraberiz. Bugün Super Doomspire oyunu oynayacağız. Super Doomspire bu kule savaşları oyunu. Maç başlarken harita seçimi yapıyoruz arkadaşlar. Klasik harita, lava haritası, orman, harabeler, galaksi, değişik haritalar var. 10 tane harita var. Ben ilk defa oynuyorum. Hiç bilmiyorum bu oyunun nasıl oynandığını. Bakalım nasılmış. Ha, evet, bir bozuk aldık elimize. Ha, buradan ateş edeceğiz millete galiba. Allah, biri bana ateş etti. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Bunun kulelerini yıkacağız galiba. Bayağı eğlenceli bir oyuna benziyor arkadaşlar. Buradan ne yapıyoruz? Aha. O nereden geldi lan? Arkadaşlar dışarıdan birileri gelmiş bizim kuleye. Kim var bakayım burada? Şöyle bir dolaşalım. Allah! Sıktı vallahi, biri kafamıza sıktı. Evet. Değişik bir oyunmuş ya bu. Eğlenceli aslında yani, oynanabilir. Bir alışmak lazım. Şöyle bir tane sıktık bakalım. Nereye gidecek? Hadi doldur doldur hadi. Uzun sürüyor doldurması tüfeği. Bazukayı daha doğrusu. Aa bak, birisi bana sıktı. Ulan bina yıkıl. Allah! Adam bizi yıktı geçti be. Şimdi ben de sizi yıkacağım o zaman. Alın lan. Bakayım nereye gitti bizim füze gidene kadar mevsimler değişiyor. İyi, camlarını yıktım valla. Şuraya sıkalım bir tane de. Allah, kim geldi? Ben adama bıçakla saldırıyorum. Adam bana... Evet, kestik adamı. Allah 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 Allah. Yukarıda birileri var mı hala? Yok. Bizim bina gene yıkılıyor. Depreme dayanıklı yapmamışlar bu binayı. İnelim aşağı. Şuradan bir füze sallayalım. Şuraya bir tane sıfırlayalım bakalım ne olacak. Kılıcımızı aldık. Allah, birileri geldi.
Böyle uçarak gidebilir miyim acaba? Bilmiyorum. Vallahi ben bu oyunu beğendim. Bayağı oynarım ben bu oyunu ya. Bayağı eğlenceli oyun. Şuraya bir tane sıkalım bakalım. Ne olacak? Evet. Sanırım oyun bitti. Yeniden başlayacağız oyuna. Bir şeyler oldu. Evet. Sarı takım kazandı. Biz kaybettik. Ben 3 tane kill aldım. Evet arkadaşlar, oyunu çok beğendim ben. Yani güzel bir oyun yapmışlar. Kötü değil. Başlangıçta bir roket, bir kılıç, bir el bombası, bir de böyle slime gibi bir top veriyorlar. Onlarla düşmanlara saldırıyorsunuz. İki tarafta takım olarak oynuyor. Oyunun güzel değişik modları var. Bu modlar hepsi birbirinden farklı. İşte eğlenceli modlar var. Mesela Infected modu var. Orada hastalık bulaştırıp daha sonra bulaştıktan sonra karşı takımı hasta etmeye çalışıyorsunuz. İşte karşılıklı takım olarak bir kapışma şeyi var. Hepsini de değişik haritalarda oynayabiliyorsunuz. Vallahi eğlenceli bir oyun. Ben çok beğendim. Şimdi biraz daha oynayalım. Bakalım yeni bir mod çıkacak mı? İşte bu. Gene Kaan oynuyoruz bu arada. Kaan, saçları sarıya boyamışsın. Hoppa. Hop. 4 saniye sonra yeni oyun başlayacak. Bakalım ne başlayacak. Evet. Klasik iki takım, Infection, Round Cat Rally. Herkes gene iki takım seçti. Demin de iki takım karşılıklı maç yapmıştık. Harita seçiyoruz. Klasik diyenler çoğunlukta yine. Evet, klasik haritada oynayacağız. Bakalım kim hangi takım olacak. Evet, Kaan'la ayrı takımlardayız. Hayır. İlk kılıç kapışmasını kaybettik. İyi oyuncular var. Aa! Yine uçurdular beni.
Mavi takım. Valla iyi oyuncuları var mavi takımın. Bizim bina yıkılmaya başladı gene. Şöyle aşağı katlara kaçalım. Bina tepemize yıkılıyor. Bu sefer valla komple yıkılıyor. Şöyle bir tane salladım ama oraya doğru bakalım yetişecek mi? Neredesiniz mavi takım? Bizim takım zaten patates oldu. <laughs> Evet. Ben binanın alt katlarına düştüm. Çünkü bina çöküyor. Ha, biri geldi mavi takımdan biri. Şöyle kafasına kafasına. Ulan bu sefer de binanın altında kaldık. Adam taktı bana ya vallahi. Aa, mavinin binası yıkıldı. Arkadaş o füzeyi kim atıyor ya? Şöyle takla ata ata ben binamıza geri dönmeye çalışacağım. Oyunda en uzun takla atan benim herhalde. <laughs> Takla ata ata gidiyoruz. Şu mavilerin binasına gitmeye çalışayım bakayım. Gidebilecek miyim bilmiyorum. Yetişemedik. Bayağı uzak. Bizim bina yine yıkılıyor. Evet, maçı kaybettik galiba yine. Karşı takımda bayağı iyi bir oyuncu vardı. Bize pek fırsat vermedi. Herhalde yatmış kalkmış bu oyunu oynamış. Ben ilk defa oynuyordum valla. Pek iyi oynayamadım. Ama eğlenceli bir oyun. Size tavsiye ederim arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Çok güzel bir oyun. Evet, mavi takım kazandı diyor. Haliyle. Evet. Super Doom Spinner güzel bir oyun arkadaşlar. Ben beğendim. Eğer siz de beğendiyseniz videomu beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.